Bugün Sushida Dardanel'in...
Bana bakıp duruyor.
Ne olacak ki yani, benim öyle bir perfection şeyim yok ki. <laughs> Allah Allah. Ya ben bu hesapta mükemmellik vaat etmiyorum kimseye ya. Bugün Sushida Dardanel'in 8'li California Roll sushisini deneyeceğiz. Of, bununla çekim yapmak çok zor. Bugün Sushida Dardanel'in California Roll sushisini deneyeceğiz. Tamam mı? <laughs> Ya bana çiğ köfte ya. Nar ekşili çiğ köfte yani. Bu tarz mevzular, ben Urfalı'ya mezelden kind of person. <laughs> Nasıl tutulduğunu bile bilmiyorum. Şöyle şöyle. Elle mi yesek ya direkt? Ben bunu böyle tutamam. Tuttum. Oha, beğendim. Gerçekten güzelmiş tadı. Şöyle elle şöyle bir tatlı alalım ya. Mayonez falan var. Her şey mayonez de çok güzel oluyor. Yengeç var. Yengeç ben yani ne zaman yemişimdir, ne şekilde. Biz martı etine <laughs> alışkın.